Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Ben Sare Ağrak. Bugünkü videomda sizlerle beraber yarın denize gideceğim. Onların ya onun çantamı hazırlayacağım. O yüzden o zaman şunları çıkarıyorum. Tişörtüm, tişörtüm kalmış. Bir dakika arkadaşlar, koyayım geleceğim. Arkadaşlar bence koymama gerek yok zaten. Denizden sonra üzerimizi değiştireceğiz yani.
Abla ne yapıyorsun?
Şeye hazırlıyorum.
Bayağı.
Kapatamadım. Arkadaşlar bunların içinde toka var.
Benim bu.
Bir dakika. Arkadaşlar çok güzelmiş. Patenimi düşer.
Bu benim abla.
Ayakkabımın patenlerini koyacağım. Orada belki sürerim falan diye ama sürmeyeyim. Büyük ihtimal süremeyeceğim.
Abla.
Bir dakika. Arkadaşlar makasla çıkartıyorum ben. Ee, arkadaşlar bu arada çok mutluyum. Ekstra mutluyum. Denize gideceğimiz için değil. Yarın babam bana mikrofon alacak. Şuraya takılanlardan var böyle tutulabilen. Çok güzel. Videoda artık daha net duyulabilecek sesim. Ee, videoda duyulama, duyulamıyorsa eğer sesim gerçekten çok özür dilerim. Bunun sebebi mikrofonun olmamasıdır. Ee, mikrofon olursa, önceden olsaydı daha güzel olurdu. Arkadaşlar bu arada facecam'le video yapmayı düşünüyorum. Facecam'le video istiyorsanız e, lütfen yorumlara yazın. Ben hemen yaparım. Ö- en şeyli yere geldik. Üf, çıkıp çıkıp kapıyı kapatmıyorlar. Havlu. Arkadaşlar havlusuz olmaz. Şöyle bir tane benim bir havlum var. Böyle bir tane. Bunu koyuyorum. Koydum. Ondan sonra cima. Ee, bu arada şöyle küçük bir rujum var. Bu şekilde. Bunu koyuyorum. Tabii ki de bakın. En önemlisi güneş kremi. Havalar çok sıcak. Ha, arkadaşlar bakın ben ne yaptım. Biraz çalkalayalım. İki tane yapmadım bu arada. İkincisi ve üçüncüsü. Arkadaşlar üçüncüsünü küçükte yaptım. Bir tek küçük vardı. Çok güzel oldu. Bu morlu, bu pembeli, bu da yeşil. Ben bunları koyalım neyse. Ee, arkadaşlar benim başka koyacak bir şeyim yok. Bu kadar. Güneş kremi koydum. Tok, toka koydum. Evet. Toka koydum. Tamam arkadaşlar benim ee, ay benim ne adım? Ha benim ah benim denize gitmek çantam bu kadardı. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Böyle videolardan daha fazla haberdar olmak için videolarımıza Bildirim atın. Ha, bildirim atın. O zaman kapanış yapıyorum. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Like, tekrardan like, abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Klasik kapanış.